Çıkmıştı ama buradaki görevi yapıyoruz arkadaşlar. İki maç kazanınca 500 jeton alıyoruz. Sonra aldığımızda da 10 elması alıyoruz beraber. Sonra mega kutu var. Evet arkadaşlar, şimdi çift hesaplaşmada oynayalım. Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Bir de internet kasmasa tam olacak. Tamam, geçti. Hemen şuradaki kutuyu alalım. Bip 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 aldık. Sonra buradaki kutuyu alalım. Koş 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 koş. Tamam, bunu da aldık. Ay alamadım. Ay alamadım tekrar. Tamam, aldık. Carl öl buradan. Carl'ı aldık biz, Carl'ı. Öldü Carl. Tamam. Oo, yandan hani vuruyor. Tamam arkadaşlar. Şöyle saklansak tam olacak. Şöyle. Tamam. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şöyle tekrar. Allah arkadaşlar, ben dalmıyorum, bu ne ya? Ölmüyorlar. Gideceğim ben. Hop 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 hop. Ay kal. Ben dön dön dön. Hop hop. Ben devam et. Aa! Tamam. Kimse yok burada. Ne? Nasıl oynayacağız? Aha. Bak geldiler yine. Geldiler. Geldiler. Oğlum dalmasana. Adama 13 yükü var. Ne dalıyorsun ya? Tamam. Merhaba arkadaşlar, ben geldim tekrar. Arkadaşlar dur. İşte bu. Hayır ya. Evet arkadaşlar. Son bir maç. Son 5, lütfen lütfen lütfen. Kazanalım onda. Başladık arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Devam edelim. Şuradan. Şuradan. Şurada. Tamam arkadaşlar. Devam ediyoruz. Hayır. Bu nasıl bir şey ya? Bu nasıl bir şey ya? Herkes birbirine giriyor ya. Harita hemen tek hesaplaşmada maça girdik. Oy. Hep ölüyoruz, bu ne ya? Öyle işim var. Kabul edilemez. Şimdi tek başıma oynayacağım. Hiçbir şey yok. Oo bibi. Bibi bibi. Gel buraya. Oo iddialı çıktı bakayım. Üzgün çıktı. <laughs> Kenardan. Kenardan. Ulti dolduralım. Sence burada mı? Oh, burada kim var? Kanka kanka. Hadi 54 canlı. Tek atsam oyun bitecek. Tamam. Sakın. Bu benden kaçmayacak. Çok güzel. Oo, bana vuruyor, bana vuruyor. Kanka kanka kanka. Burada biri var mı şu an? Şu an buradan çok korkuyorum çünkü geçen Brock vardı. Bro. Bak olmaz, oynamayın bro'lar. Hadi devam ediyoruz. Bir kimse yok. Ya. Şöyle. Ah! Saklan saklan saklan. Bizi görmedin hemen. Zaten bir yüklüyüz, böyle iş var ya. Ve alan bayağı bir küçülsün. 12 yüklü. Baştan kaybettik diyelim. Baştan kaybettik. Baştan kaybettik. Gaza edecek beni, gaza edecek beni. Abi işin gücün yok mu lan senin? Oh! Arkadaşlar kim birinci oldu? Kim birinci oldu? Ya! Nasıl olur ya? Evet arkadaşlar 500 yaptık. Tamam. 8 kupa. 500. 1250 12.158 kupayız. Burada 10 elmasımızı alıyoruz. 10 elmasımız var. Hadi, nereye girdik? Arkadaşlar eğer bir 20 elmas daha alırsak o altın parlayı alacağız. Evet arkadaşlar videonun sonuna geldik. Görüşürüz. Arkadaşlar bu arada açın. Buradaki 6 gün 15 saat sonra sizlerle tekrar bir video daha çekeceğim. Hem çok güzel olacak. Arkadaşlar bir de arkadaşlar bir saniye. Arkadaşlar burada şey var. Burada da 9 saat sonra şey yapacağız. Bunları alacağız. 9 saat sonra arkadaşlar. Evet arkadaşlar videonun sonuna geldik. Görüşürüz.